Her şey sekiz virgül yedi milyon yıl önce oldu. Uçsuz bucaksız çayırlar birdenbire açılmaya başladı. Gökyüzünü volkanik gaz bulutları ve kül kapladı. Tepelerden aşağı ve vadilere lav akıyordu. Dakikalar içinde gökten siyah volkanik cam yağmaya başladı. Hayvanları öldürüyor, bitkileri eziyordu. Çok geçmeden yerde oyuklar oluştu. Bu dev çukurlar kızgın magmayla doldu. Bu Yellowstone Süper Volkanı'nın en büyük patlamasıydı. Gezegenin en büyük aktif volkanik sistemlerinden biri olan bu deve süper volkan denmesi boşuna değildi. Yerin derinliklerinde yayılan ve yüzlerce kilometre uzanan süper volkanlar karmaşık yapılardır. Uzmanlar bu ateş püskürten canavarları neyin tetikleyerek devasa patlamalara yol açtığından hala emin değil. Bu patlama gerçekleşince bin kilometreküp kül, eriyik kayaç ve sıcak gazlar havaya saçılır. Dört süper patlama büyük kanyonu ağzına kadar doldurmaya yeter. Volkanlar dağları yaratır ama süper volkanlar onları yeryüzünden siler. İklimleri ve ekosistemleri değiştirirler. Neyse ki bu felaketler her elli bin yılda bir kez meydana gelir. Süper volkanlar büyük hacimde magma yer altının derinliklerinden çıkmaya çalışınca ve dünyanın yüzeyini delip geçince ortaya çıkar. Genellikle sıkışan tüm o magma gezegenin kabuğunu kıramaz. Büyük basınçlı köpüren magma birikintileri birkaç kilometre derinlikte toplanır. Gitgide daha çok magma yüzeye çıkmaya çalıştığı için basınç artmaya devam eder. Ve sonra bom! Bir süper patlama gerçekleşir. Milyonlarca yıl önce felaketin bu ilk işaretleri facia patlak vermeden çok önce ortaya çıktı. Gezegenin iç kısımlarında sıcaklık binlerce yıldır artıyordu. Gezegenin kabuğunun altındaki kayacı eritiyor, geride büyük odacıklar bırakıyordu. Bu odacıklar basınçlı bir yarı katı kaya, magma, su buharı ve karbondioksit gibi çeşitli gazların karışımıyla doldu. Tüm bu kızgın yeraltı çorbası zamanla daha da fazla magma geldikçe büyüdü. Volkanik sistemin üzerindeki kara yavaşça, neredeyse fark edilmez bir şekilde yukarı doğru hareket ediyordu. Süper patlamadan bir yıl önce Yellowstone bir uyarı verdi. Fakat o kadar uzun zaman önceydi ki bu sinyalleri anlayabilecek hiç kimse yoktu. Dahası o endişe verici süreç çoğunlukla yer altında gerçekleşiyordu. Mesela basıncın düşmesi sonucu gaz kabarcıkları salındı. Patlarken böyle kabarcıklar genellikle farklı türde patlamaları tetikliyordu.
Patlamadan aylarca önce küçük ölçekli depremler daha sık ve daha yoğun hale geldi. Süper volkanın birçok noktasında yer olduğundan daha sıcak durumdaydı. Yüzey gölleri ve yeraltı suları da ısındı. İnsanlar o zamanlar yaşıyor olsaydı o bölgeyi sise boğan olağanüstü buharı fark ederlerdi. Patlama başlamadan kısa bir süre önce artan basınç magma odacığının üzerindeki yeri yukarı itti. Bu da kubbe şeklinde bir çıkıntı oluşturdu. Bu kubbenin kenarlarındaki dar çatlaklar açılmaya başladı. Bir gazoz şişesini salladıktan sonra açtığınızı düşünün. İşte böyle bir şey volkanın yakınlarında meydana geliyordu. Gazlar yüzeyin altından patlarken basınç çatlaklardan boşaldı. Felaketten hemen önce Yellowstone yanardağının etrafındaki kara katmanı yukarı kalktı. Jeotermal havuzlar ve gayzerler kaynama sıcaklıklarına ulaştı ve her zamankinden daha asidik oldular. Magma yüzeye doğru yükselmeye başladı. Magma odacığının çatısı bir noktadan sonra daha fazla direnemedi ve patlama başladı. Küçük ama aralıksız sarsıntılar felaketten günler önce yeri hareket ettirmeye başladı. Ancak asıl sarsıntı patlamadan birkaç dakika öncesine kadar başlamadı. Devasa bir lav ve kül sütunu sağır edici bir gürültüyle yirmi altı kilometre yüksekliğe havaya fırladı. Birkaç dakika içinde bir volkanik akıntı olağanüstü bir kasırga hızıyla bölgeye yayıldı. Bu akıntı yarı katı lav parçaları, volkanik kül ve kızgın genleşen gazdan oluşan bir sıvı karışımıydı. Son derece sıcak, zehirli bir kar çığı gibiydi. yedi yüz dereceden fazla sıcaklığıyla yoluna çıkan her şeyi yakıyordu. Yanardağ günlerce hiç durmadan kül pompalamaya devam etti. O bölgedeki hava üç yüz dereceye kadar ısındı. Kül serpintisi yaşayan tüm yaratıklar için patlamanın en tehlikeli sonuçlarından biriydi. Volkanik kül solunup akciğerlere girdikten saniyeler sonra camsı betona dönüşür. Çoğu hayvanın hayatta kalma şansı olmadı. Bu yoğun maddenin ağırlığı altında kalın ağaçlar bile yıkılmaya başladı. Patlama merkezinin yaklaşık seksen kilometre çevresindeki bölgenin üç metrelik kül katmanıyla kaplanması sadece birkaç gün sürdü. Sonunda küçük volkanik kül parçacıkları Kuzey Amerika'nın batı kısmının hemen hemen tamamını kapladı. Kül stratosfere ulaştıktan sonra dünyanın dört bir yanındaki sıcaklıklar düşmeye başladı. Volkanik püskürtü güneşi etkili bir şekilde bloke eden sülfür açısından zengindi. İşte sonraki birkaç yıl boyunca havanın bütün dünyada hiç yaz yaşanmayacak kadar soğuk olmasının nedeni buydu. Muson mevsimleri değişti. Hayvanlar yiyecek ve temiz su bulamaz oldu.
Gray's Landing süper patlaması denen bu doğal afet muazzamdı. Araştırmacılar yakın zamandaki çalışmalarında onu işte böyle tanımladılar. Bugün Güney Idaho ve Kuzey Nevada olan bölgede yirmi üç bin kilometre kareden geniş bir alanı kaplamıştı. Lav akıntıları New Jersey büyüklüğünde bir alanı kızgın volkanik gaza boğdu. Arazinin yüzeyini anında temizleyerek daha önce orada gelişmiş tüm bitki yaşamını yok etti. Yellowstone Yanardağı'nın tarihinde en az üç başka süper patlama oldu. Bu patlamalar iki virgül bir milyon, bir virgül üç milyon ve altı yüz kırk bin yıl önce meydana geldi. Washington eyaletindeki Saint Helena Dağı'nın bin dokuz yüz seksende yaşanan yıkıcı patlamasından altı bin, yedi yüz ve iki bin beş yüz kat daha güçlüydü. En son olan süper patlamaya Lava Creek patlaması, yani Lav Irmağı patlaması dendi. bin kilometre küp taş, toz ve volkanik kül kustuktan sonra Yellowstone kalderasını oluşturdu. Yellowstone Ulusal Parkı günümüzde on bin çamur çanağı, sıcak su kaynakları, gayzerler ve volkanik gaz yayan bacaların akıllara durgunluk veren bir koleksiyonudur. Çoğunda sıcağı seven mikroorganizmalar yaşıyor. Parkı muhteşem renklere boyuyorlar. En ünlü gayzerin adı Old Faithful'dur. Adını on dokuzuncu yüzyılın sonunda püskürmelerinin düzenli olması yüzünden aldı. Bu gayzer diğerlerinden daha aktiftir. Günde yaklaşık on yedi kez püskürür. Bu muhteşem olayların her biri bir ila beş dakika sürer. Buharlaşan su fıskiyesi elli beş metreye kadar yükselebilir. Bilim insanları Yellowstone Parkı'nın altında neyin saklandığını bulmak için yıllarca uğraştı. Yüzey suyunun yer kabuğunun birkaç kilometre altına indiğini keşfettiler. Bu su ısınıp kaynayarak gayzerleri dolduruyor. Yüzeyin on bir kilometre kadar altında yarı eriyik kayaçlardan oluşan bir rezerv var. İşte bu magma odacığıdır ve kırk sekiz kilometreden daha geniştir. Mantara benzer bir şekli olan devasa bir kızgın kayaç gayzeri odacığı besler. altı yüz kırk dört kilometre derinlikten yükselerek çoğunlukla katı kayaçtan oluşan kalın bir katman olan gezegenin üst mantosuna doğru gider. Bazen bu gayzer magma odacığının aşırı ısınmasına neden olur. Oradaki zemin havaya kalkar ve küçük depremler sıvının yüzeye çıkmasını sağlar. Odacığın içindeki basınç düşer ve yer tekrar iner.
iki bin dörtten beri Yellowstone kalderasının, kaldera bir volkanik kratere verilebilecek akıllıca bir isim, bazı kısımları her zamankinden daha hızlı kabarıyor. Neredeyse yılda sekiz santimetreyi buluyor. Bilim insanları bin dokuz yüz yetmişlerde yakından incelemeye başladığından beri bu kadar hızlı bir yükselme görülmemişti. Yine de uzmanlar süper volkanın günümüzde bir tehlike oluşturmadığından eminler. Bir püskürmenin olması için içindeki magmanın en az yüzde ellisinin eriyik olması gerekir. Yellowstone'da ise bu oran sadece yüzde beş ila on beştir. Volkanik aktivite olsa da bu büyük ihtimalle lav akıntısı olarak bilinen sızan eriyik kayaçların püskürmesidir. Tehlike yaratır ama kolayca önlenebilir. Ya da bu bir hidrotermal patlama olabilir. Sonra yüzeyin altında sıkışan büyük bir hacimdeki aşırı ısınmış su hızla sıvıdan buhara dönüşür. Bu buhar kaynayan su, çamur ve kaya parçalarıyla beraber büyük bir şiddetle yüzeyi delip geçer. Sonra da birikinti birkaç kilometre çapında bir alana saçılır.